Sevgili arkadaşlar, pratik edebiyat serimizde divan edebiyatı.
Evet hocam, şimdi zorlu bir sürece girdik divan edebiyatı. Divan edebiyatını öğrenciler pek sevmez. Çok fazla sanatçı var, özellik var falan diye. İşte biz divan edebiyatını takriben iki ya da üç videoda çekeceğiz hocam.
Hı hı.
Divan edebiyatını gençler, divan edebiyatında nesir başlığı altında, bir de div Tabii divan edebiyatında şiir şeklinde işleyeceğiz.
Bu da pratiği.
Şiiri de kendi arasında muhtemelen ikiye ayıracağız çünkü uzun bir kısım. Hocam önce divan edebiyatına genel şöyle bir yukarıdan bakalım. Divan edebiyatı on üç ve on dokuzuncu yüzyıl arasında gelişen bir edebiyattır edebiyat tarihimiz açısından. Hocam on üç ve on dokuzuncu yüzyıl aslında bize şeyi de gösteriyor. Osmanlı Beyliği'nin kuruluşu, işte devlet haline gelmesi, imparatorluk olması ve yıkılışı.
Hı hı.
Yani gençler divan edebiyatıyla Osmanlı İmparatorluğu arasında bir paralellik var. Mesela Osmanlı İmparatorluğu'nun muhteşem yüzyılı hangi yüzyıldır? on altıncı yüzyıl. Divan Edebiyatı'nın da muhteşem yüzyılı on altıncı yüzyıldır. Osmanlı İmparatorluğu on dokuzuncu yüzyılda yıkılıyor. Divan Edebiyatı on dokuzuncu yüzyılda bitiyor. Böyle bir paralellik söz konusu. Anadolu'da on üçüncü yüzyıldan itibaren Arap ve Fars edebiyatlarının etkisiyle, burada Fars'tan kasıt nedir hocam? İran edebiyatıdır.
Hı hı.
Onu da söyleyelim. Oluşan on dokuzuncu yüzyıla kadar süren edebi geleneğe ne diyoruz hocam? Divan edebiyatı.
Divan.
Ha, neden divan edebiyatı deniyor? Yani o dönemde yaşayan sanatçılar bizim adımız divan edebiyatı falan filan demiyorlar. Bunu <laughs> daha sonra edebiyat tarihçileri, şairler özellikle şiirlerini divan adı verilen kitaplarda topladıkları için edebiyat tarihçileri bu döneme ne demiştir?
Hı hı.
Divan edebiyatı demiştir. Ha, başka isimlendirmeler de var. Mesela saray edebiyatı da denir hocam. Saray çevresine geliştiği için. Yüksek zümre edebiyatı da denir. Okumuş yazmış aydın kesim ilgilendiği için.
Bir şey sorabilir miyim?
Klasik Türk edebiyatı da denir. Bitireyim sor. Klasik Türk edebiyatı da denir.
Öğretmenim, öğretmenim.
Havas edebiyatı da denir. Havas da mesela böyle yüksek bilgilere sahip kişiler anlamına gelir.
Hı hı.
Buyurun hocam.
Divan dediğimizde böyle hani padişahın da olduğu ya da yüksek mevkideki insanların olduğu toplantılar da aklımıza geliyor.
Tabii tabii divan, divan salonları falan var.
Sebebi o değil mi?
Tabii o da var ama işte o kitaplara da divan denir hocam.
Tamam.
Esas sebep o kitaplara divan denmesidir. Gibi isimlere de yer verilir. Eserler Osmanlıca adı verilen Arapça, Farsça, Türkçe karışımı bir dille oluşturulmuştur. Onun için hani deriz ya, divan edebiyatının dili ağırdır. Neden?
Hı hı.
Çünkü Arapça, Farsça sözcükler bir hayli işin içine girdiği için değerli gençler. Bu edebiyat, buraya dikkat hocam, özgün bir edebiyat değildir. Şimdi doğruya doğru bunu söylememiz lazım, tespit etmemiz lazım. Peki özgün demek ne demek hocam? Kendine has, değil mi?
Hı hı.
Özelliklerini ortaya koyan. Neden özgün değildir gençler divan edebiyatı? Çünkü Arap ve Fars edebiyatından çok yoğun etkilenme vardır hocam. Yani eserlerde, nazım şekillerinde, nazım türlerinde, eser içeriklerinde, eserin bizzati kendisinde e, bir e, orijinallik maalesef çok fazla yoktur.
Hı hı. Hı hı.
Onu da söylememiz lazım. Zaten eserler Arap ve İran edebiyatlarından örneklenerek oluşturulur. Peki divan edebiyatının kaynakları nedir? Yani eserler oluşturulurken Nelere başvurulur? Tabii ki din etkisiyle Kur'an ayetleri, hadisler, dini ilimler, İslam tarihi, tasavvuf, İran mitolojisi, bak orada yine karşımıza çıktı, çağın ilimleri, aşk hikayeleri, peygamber ve evliya hikayeleri e, divan edebiyatının kaynaklarıdır hocam.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi divan edebiyatında en önemli tür nedir? Şiirdir.
Şiir.
Aslında divan edebiyatı dediğimiz zaman senin de aklına ne geliyor hocam? İşte gazeller, değil mi?
Şiirler.
Fuzuliler, Nabiler falan filan geliyor. Ama az da olsa, daha da kısıtlı da olsa divan edebiyatında nesir de vardır gençler.
Hı hı.
Zaten bu videomuzda daha çok divan edebiyatının nesir yönü üzerine duracağız. Divan edebiyatında nesir demişiz. Şimdi nesir demek ne demek hocam? Düz yazı ya da bir diğer adıyla mensur denilebilir.
Hı hı.
Şiir nedir gençler? Nazım ya da manzum denildiğinde de aklınıza ne gelecek? Şiir gelecek. Tabii ki divan edebiyatında nesir, Vural hocam, şiire göre daha geri plandadır. Yani şöyle düşün, yüzde seksen şiirse divan edebiyatında yüzde yirmi de nedir?
Hı hı.
Düz yazıdır.
Evet.
Noktalama işaretleri yoktur. Noktalama işaretleri ilk kez biliyorsunuz Tanzimat döneminde Şinasi ile beraber kullanılmıştır değerli gençler.
Hı hı.
Nesirlerde bile sanat yapma kaygısı güdülmüştür. Yani sonuç itibariyle tamam düz yazı yazıyorsun ama orada bile divan sanatçıları acaba daha sanatlı nasıl oluşturabilirim?
Hı hı.
İşte daha e, efendim imajlar, alışılmamış bağdaştırmalar hep onun derdindedir. Yani nesirde bile konudan çok aslında işleyiş önemlidir.
Hı hı.
Bunu da sağlamak için nelere yer vermişler hocam? Secilere yer vermişler. Seci nedir? Düz yazıdaki kafiyedir. Mesela ne demek düz yazıdaki kafiye hocam? Yüklemler de kendi arasında nedir? Kafiyedir.
Kafiyeli.
Yani düz yazı ama okuyorsun, sana şiir tadı veriyor. Anlatabildim mi? Dil yabancı sözcük ve tamlamalarla yüklüdür. Doğal olarak cümleler uzundur. Paragraf düzeni yoktur. Divan edebiyatı nesrinde değerli gençler. Ve divan edebiyatında kaç tür nesir bulunuyormuş hocam?
Üç tür.
Üç tür nesir bulunuyormuş. Nedir bu üç tür nesir? Sade nesir, orta nesir, süslü nesir. Zaten adından da anlaşılıyor, değil mi? Şimdi sade nesir hocam divan edebiyatında nedir? Adından da anlaşılacağı üzere e, mümkün olduğu kadar halk diline yakın, halkın rahatça anlayabileceği tarzda oluşturulmuş nesirlere biz ne diyoruz?
Hı hı.
Sade nesir diyoruz.
Sadenesi.
Peki sade nesirle daha çok hangi tip eserler yazılır dersek, e, tasavvufi, dini, halka onları öğretebilecek seviyede yazılmış eserler daha çok sade nesirle yazılmıştır. Seyahatnameler, yerine göre aslında tezkireler falan filan da yine sade nesirle ne yapılabilir? Oluşturulabilir değerli gençler. Orta nesir, adından da anlaşılacağı üzere orta nesir, yani ne sade olacak kadar sade ne de böyle süslü olacak kadar süslü olan.
Bu isimler zorlama gibi geldi bana.
Yani evet, yok yok öyle şey değil. Yani sonuç itibariyle orta nesir anlayabilmek için belli bir kültürel birikime de gerek vardır ama böyle sanat yapma kaygısı da ağırlı bir şekilde yoktur. E peki neler orta nesirle yazılır? Bilimsel kitaplar, tarih, coğrafya, astronomi gibi bilimsel kitaplar daha çok neyle yazılır gençler?
Hı hı.
Orta nesirle yazılır.
Geliyoruz süslü nesre. Süslü nesir zaten divan nesrinin ana şeyidir. Dedik ya, nesirde bile zaten süs yapma kaygısı vardır. Yani bu süslü nesirlerde seciler, sanatlı söyleyişler, ahenkli kullanımlar, Arapça, Farsça sözcüklerin fazla olması hepsi nerede karşımıza çıkar hocam? Süslü nesirde karşımıza çıkar ve süslü nesirle ilgili üç tane terim var. Buraya dikkat, sorularda gelir hocam. Divan edebiyatında düz yazıya, yani süslü düz yazıya aslında ne denir?
İnşa.
İnşa denir. Düz yazı yazarına ne denir hocam?
Münşi.
Münşi denir. Düz yazıların bir araya geldiği kitaplara ise ne denir?
Münşeat.
Münşeat denir. Hatta bu münşeat, yeri gelmişken söyleyelim, mektupların bir araya geldiği kitaplara da gençler münşeat denir divan edebiyatında. Bu üç terime ne yapmak lazım? Dikkat etmek lazım. Peki divan edebiyatında nesirle oluşturulan bazı türler şunlar dedik. Nasıl ki hocam şiirde gazel, kaside falan filan varsa burada da bazı nesir türleri var.
Hı hı.
Çok var ama ben önemli olanlarını aldım. Siyer, Hazreti Muhammed'in hayatını anlatan eserlerdir. Fıkıh, İslam hukukunu anlatan eserlerdir. Kısası enbiya. Enbiya peygamberlerin çoğuludur hocam.
Hı hı.
Peygamberlerin hayatları anlatılır. Kısa, hani kıssadan hissediyoruz ya, öğüt verici, ders verici hikayeler. Akaid, İslam inanç esaslarını anlatır. Gazavatname, gazanız mübarek olsun deriz ya hocam. Din uğruna yapılan savaşlar anlatılır. Tezkire ki e, önemli bir e, hocam düz yazı türüdür. Tezkire bir nevi biyografidir günümüzdeki.
Hı hı.
E, özellikle ünlü kişilerin, hattatların, sanatçıların hayatları anlatılır. Fütüvvetnameler hocam ahilik teşkilatı. Ahilik teşkilatı nedir? Esnaflık.
Hı hı.
Esnaflığın kurallarının anlatıldığı kitaplardır. Menakıbname, velayetnameler velilerin hayatları anlatılır. Pentname, öğüt, surname, sünnet düğünü, sefaretnameler var. Sefirlerin yani elçilerin görev yaptığı yerlerle ilgili yazmış olduğu eserlerdir hocam. Geliyoruz divan nesrinin temsilcilerine yüzyıllara göre. İlk kişimiz kim? Mercimek Ahmet. Bu Mercimek Ahmet'e niye Mercimek diyorlar? Ben bunu araştırdım, cevabını bulamadım hocam. Yani bu zamanda vallahi bilmiyorum da bu Mercimek Ahmet artık şeyi mahlası, ünvanı öyle kalmış arkadaşlar.
Çok mercimek çorbası içiyormuş.
on beşinci yüzyılda yaşamıştır. Sade Nesir'in en önemli temsilcisidir. Yani sorularda sade nesir der demez kimi arayacaksınız şıklarda? Mercimek Ahmet'i arayacaksınız ve en önemli eseri nedir hocam?
Mercimek
Kabusname'dir.
Name.
Süslü Nesir'in ise en önemli ismi kimdir hocam? Sinan Paşa'dır.
Sinan Paşa.
Hatta divan edebiyatında Süslü Nesir'in kurucusu der demez cevabı yapıştır. Ne diyeceksin? Sinan Paşa diyeceksin.
Sinan Paşa.
İki tane önemli eseri var. Sorularda karşınıza gelir gençler. Tazarruname ve Marifname. Bu eserlere dikkat.
Hı hı.
Babür Şah var ki Babür Şah aslında Anadolu sahasında yaşamamıştır. Kendisi Türk-Moğol devleti hükümdarıdır. Çok da macera perest bir hükümdardır. Bayağı savaşlara katılmıştır ve bu yapmış olduğu savaşlar başından geçenleri de bir anı kitabı mahiyetinde ortaya koymuştur. Hangi eserinde hocam?
Babür.
Babürname adlı eserinde.
Piri Reis, Seydi Ali Reis. Şimdi bu iki abimiz zaten reis e, mahlasından da gördüğünüz gibi ya da reis unvanından da gördüğünüz gibi denizcidir hocam. İkisi de Osmanlı'nın çok önemli iki denizcisidir.
Hı hı.
Aynı zamanda da bilim adamlarıdır. O da diyebiliriz. Piri Reis denizcilikle ilgili eseri ne hocam?
Kitab-ı Bahriye.
Kitab-ı Bahriye. Çok önemli bir eser. Kitab-ı Bahriye görür görmez cevabınız ne olacak? Piri Reis olacak. Hatta bu kitap da ilginçtir hocam. bin beş yüz on üç yılında bir harita çiziyor. Dünya haritası çiziyor. Bu haritanın da hala bazı gizemleri çözülmüş değil. Neden? Çünkü bin beş yüz on üç yılında çizmiş olduğu bu haritada Amerika kıtası var. Hatta daha o gün o yıllarda keşfedilmemiş Kuzey Kutbu'nu bile çizmiş. Yani drone yok, bir şey yok. Yani işte yani şu andaki haritaya en uygun, en yakın haritalardan birini çizmiştir Piri Reis. Bu da oldukça ilginçtir değerli gençler. Seydi Ali Reis yine e, denizcilerden birisidir. Hatta bir savaşta e, Portekiz'de Hint Okyanusu'nda e, savaşı kaybediyorlar. Donanmayı kaybediyor. Karaya çıkıyor ve e, karada özellikle Hindistan civarından dört yıl dokuz aylık bir süreçte yürüyerek hocam <laughs> ya da işte karayoluyla İstanbul'a dönüyor kendisi. Hatta İstanbul'a döndükten sonra da işte ne yaptın ne ettin falan filan derken bu o dört yıl dokuz aylık izlenimlerini hangi kitapta bir yere getiriyor hocam?
Miratül Memalik.
Miratül Memalik, yani Memleketlerin Aynası adlı kitapta bir araya geliyor. Sehi Bey ve Latifi, bu iki abimiz tezkireci hocam. Tezkire neydi?
Hı hı.
Şairlerin hayatlarının anlatıldığı biyografik eserler ve Anadolu sahasının ilk tezkiresini hazırlayan kişi kimdir? Sehi Bey'dir. Türk Edebiyatı'nın ilk tezkiresi Alişir Nevai'dir ama o Anadolu sahası dışında.
Hı hı.
Anadolu sahasındaki ilk tezkire gençler, buraya dikkat edin. Sehi Bey'in Heşt Behişt'tir. Ne olabilir hocam Heşt Behişt anlamı?
Hı hı. Heşt beşt, heşt beşt. Tavla mı öğretiyor? <laughs>
Severler güzeli genç diyorsun yani. Heşt Behişt sekiz cennet anlamına gelir.
Heşt beşt.
E, kitapta sekiz bölümden oluşuyor. Orada sanatçıları tanıttığı için buna Heşt Behişt adını vermiştir. Latifi diye bir abimiz var. O da bir tezkire hazırlıyor. Ama kendisi megaloman. İsme bakar mısın? Latifi tezkiresi lan ben yaptım. İsmini de Latifi tezkiresi koyuyorum der Latifi. Evliya Çelebi. Evliya Çelebi'ni mutlaka duymuşsundur hocam. Evliya Çelebi e, biliyorsunuz o dönemin en önemli gezginlerinden birisi.
Hı hı.
E, bayağı bir gezmiş. Muhtemelen yükselen yay <laughs> kendisi, tamam mı? Gezmeyi seven bir abimiz Evliya Çelebi. Anadolu'yu, Anadolu'yu bırak hocam, işte Hindistan, şura bura, Avrupa tarafı pek çok yeri ne yapmıştır?
Hı hı.
Gezmiştir. Ve bu izlenimlerini de on ciltlik hangi kitapta toplamıştır?
Seyahatname.
Seyahatname adlı kitapta toplamıştır. Ama şunu da söyleyelim. E, biraz da abartılı bir abimiz. Yani ifadelerin çoğunun da çok abartılı olduğu da söylenir.
Damdamdama geçerken donmuşum.
Ha, yok dondu falan filan. Onların çoğu biraz Evliya Çelebi biraz da e, abartmıştır.
<laughs>
Yani Evliya, evet.
Sallıyor. <laughs>
Katip Çelebi hocam.
Divan edebiyatında nesir dendiğimizde hatta bence tamamında en kültürlü, en bilgili adam kimdir? Katip Çelebi'dir.
Katip Çelebi.
Yani Katip Çelebi adeta divan edebiyatının İlber Ortaylısı diyebiliriz hocam. <laughs> Tamam mı yani çok bilgili bir adam. Dönemin en büyük bilginidir. Neden? Hocam Arapça, Farsçayı zaten o dönemde çoğu kişi biliyor. Değil mi?
Hı hı.
Ama Katip Çelebi'yi farklı kılan şu, Latinceyi de öğrenmiş.
Hı.
Batı dillerini de öğrenmiş. Tam bir kitap kurdu. Ne gelirse okuyor. Ya böylelikle hem Doğu bilimlerine hakim hem Batı bilimlerine hakim. Çok da meraklı bir adam. Tarihten tıbba, coğrafya, astronomiye, felsefeye kadar birçok alanda bilgi sahibidir. Bunları da araştırmış ve kitap haline ne yapmıştır? Getirmiştir. Hatta Batılılar da Katip Çelebi'yi çok önemser, çok severler. Batı'daki üniversitelerde de okutulur. Orada da kendisine ne deniyormuş hocam? Hacı Kalfa deniyormuş Katip Çelebi'ye.
Hacı Kalfa.
Katip Çelebi'nin çok önemli eserleri var. Dört tanesinin içerik açısından da önemli. Fezleke, Takvim-i Tevarih, Cihannüma ve Keşf-i Züyunun. Fezleke kendi yaşadığı dönemin tarihini anlatıyor hocam.
Hı hı.
Tanık olduğu olayları ne yapıyor? Kaleme alıyor. Takvim-i Tevarih ise Hazreti Adem'den başlayıp bir nevi dünya tarihi kronolojisi gibi düşün hocam. Kendi yaşadığı dönemdeki kadar tarihi olayları ne yapmıştır?
Hı hı.
Kitaplaştırmıştır. Cihan Nüma, cihan zaten dünya demektir hocam biliyorsun. Bu bir coğrafya kitabıdır. Ee, ve altı kıtadan bahsetmiştir. Burada kim? E, Katip Çelebi. Keşf-i Züyunun ise oldukça önemli bir eserdir. Bir bibliografyadır. Nedir bibliografya hocam? Bibliografya kitapları tanıtan eserlerdir ve on beş bin eser demiş ama on beş bine yakın on dört bin beş yüz tane kitabın tanıtmıştır hocam.
Hı hı.
Yani düşün biz günümüzde hani Google'a giriyorsun bir şey araştırdığın zaman çıkıyor değil mi? Bu, bu bibliografide öyle on dört bin beş yüz kitabı tasnif etmiş tek tek.
Hı hı.
Coğrafyayla ilgili olanlar, tarihle ilgili olanlar, kim yazmış, ne yapmış on dört bin beş yüz kitabı tanıtmıştır Evliya Çelebi.
Vay be.
Bunun yanında Mizanül Hak, Dusturül Amel, Tutefül, Tufetül Kibar gibi eserler de vardır. Katip Çelebi'nin gerçekten kendisini bu vesileyle de saygıyla anıyoruz. Çok önemli bir kişidir Katip Çelebi. Naima ve Peçevi artık böyle ikili gruplara geçiyor hocam <laughs> bunları. Bunlar bir müzik grubu gibi. Naima ve Peçevi ikisi de vakanüvistir. Ne demek vakanüvis hocam? Tarihçi. O dönemde yaşanan olayları kayda geçiren kişilere vakanüvis denir ve dolayısıyla da birinin Naima tarihi, diğerinin de Peçevi tarihi vardır.
Tarihçi.
E, Koçi Bey var. Koçi Bey Risalesi vardır ki Risale hocam e, kitapçık diyebileceğimiz bir şeydir.
Hı hı.
E, Koçi Bey özellikle devlet yönetimi hakkındaki görüşlerini bu kitapçıkta bir araya getirmiştir. Koçi Bey Risalesi'nde değerli gençler. Veysi ve Nergisi diye yine bir ikili e, var. Bu ikili ise nerede ön planda hocam? Süslü Nesir. Süslü Nesir deyince sorularda çıkar. Buna dikkat etsinler. Süslü Nesir'in kurucusu kimdi? Sinan Paşa.
Hı hı.
Ama Süslü Nesrin diğer iki önemli ismi kim hocam? Veysi ve Nergiz'i, buraya dikkat edin değerli gençler.
Veysi ve Nergisi.
Son olarak yirmi sekiz Çelebi Mehmet. Kendisi Yeniçeridir, askerdir. yirmi sekizinci bölükte görev yaptığı için hocam kendisine yirmi sekiz Çelebi Mehmet denmiştir.
Giresun'da. <laughs>
Ama şöyle bir özelliği var. Fransa'ya bin yedi yüz yirmi yılında elçi olarak gönderilmiş hocam. Ve dolayısıyla oradaki izlenimlerini de bir kitapta bir araya getirmiş.
Hı hı.
Buna da Paris Sefaretnamesi ismi ya da Fransa Sefaretnamesi ismi vermiştir. yirmi sekiz Çelebi Mehmet.